Özge ile Engelsiz Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Tıs Tıs ile Pıs Pıs'ın Oyun Arkadaşları adlı kitabı seslendireceğim. Bir varmış, bir yokmuş. Ne çok uzak ne de çok yakın bir yerde, yüksek dağların eteğindeki ormanların en güzelinde bir yılan ailesi yaşarmış. Baba yılanın adı Bıs Bıs, anne yılanın adı Fıs Fıs'mış. Tıs Tıs ve Pıs Pıs adlarında iki çocukları varmış. Bir gün Bıs Bıs evde musluk oynarken Fıs Fıs da mutfakta yemek hazırlıyormuş. O sırada Tıs Tıs ve Pıs Pıs yanlarına gelmiş. Ormandaki parkta arkadaşlarıyla buluşmak için izin istemişler. Bıs Bıs ve Fıs Fıs onlara izin vermişler. Ama arkalarından seslenmeyi unutmamışlar. Geç kalmayın sakın. İki kardeş birlikte yola çıkmışlar. Ağaçların arasından, çalıların kıyısından, kır çiçeklerin yanından geçmişler. Kısa bir süre sonra da parka gelmişler. Tombiş ayıyla Zıp Zıp tavşan oradaymış. Tıs Tıs ve Pıs Pıs'ı görünce çok sevinmişler. Günaydın Tombiş, demiş Tıs Tıs. Günaydın Tıs Tıs, Pıs Pıs diye karşılık vermiş Tombiş. Günaydın Zıp Zıp, demiş Pıs Pıs. Günaydın Pıs Pıs, günaydın Tıs Tıs diye selamlaşmışlar. Dört arkadaş birbirlerine neşeyle gülümsemişler. Hava çok güzelmiş. Ağaçlardaki kuşlar cıvıldaşıp duruyormuş. Tam oyuna başlayacakları sırada yerde yuvarlanarak gelen bir şeyler görmüşler. Dört arkadaş yerdeki şeyi merakla bakmış. Bunun ne olduğunu anlamaya çalışmışlar. Aa, aa, dönen bir çuval demiş Tombiş. Hayır, hayır, sanki bir halı demiş Zıp Zıp. Top mu bu acaba diye sormuşlar. Üstelik dikenli bir top diye eklemişler. Dört arkadaş yerdeki dikenli yuvarlağa bakarken dikenleri yavaş yavaş açılmış. Önce bir ayak, sonra bir tane daha, bir tane daha derken bir aya daha çıkmış. Sivri burunlu bir yüz görünmüş. Ardından simsiyah iki minik göz parıldamış. Sonra ne çuvalım ne halı, top da değilim ayrıca diye fısıldamış. Dört arkadaş şaşkın şaşkın bakmışlar. Gidip küçük bir taşın üstüne oturmuş. Hiç sesini çıkarmamış. Çok üzgün görünüyormuş. Hey, sen kimsin diye sormuş Tıs Tıs.
Adım Kirpi diye cevap vermiş. Dört arkadaş birazdan merhaba, merhaba diye selamlaşmışlar kirpi ile. O da onlara merhaba demiş. Sadece sessizce başını önüne eğmiş. Bizimle konuşmak ister misin? Demiş. Oynamak ister mi ki acaba demiş öteki arkadaş. Kirpi hiç ses çıkarmamış. Bunun üzerine Tombiş'le Zıp Zıp parktaki kum havuzuna koşmuşlar. Tıs Tıs kirpiye yaklaşmış. Pıs Pıs merakla onlara bakmış. Bizimle oynamak ister misin? Kum havuzuna gelir misin? Kirpi şaşkınlıkla bakıp sormuş. Beni, beni mi oyuna almak istiyorsunuz? Deyince bu sefer Tıs Tıs şaşırmış. Aa, tabii ki bizimle oynamak ister misin? Neden biz seni almayalım ki? Diye sormuş. Kirpi üzüntüyle konuşmaya başlamış. Çok, çok isterim oynamayı sizinle ama alay eder herkes benim dikenlerimle. Yaklaşmak istemezler yanıma. Onlardan farklıyım, canlarını acıtırım demiş. Tıs Tıs ve Pıs Pıs kirpiyi de bakmışlar, yanlarına gitmişler kum havuzuna. Tombiş ve Zıp Zıp da onlara katılmış. Eğlenceli bir oyuna başlamışlar. Tombiş kocaman elleriyle kumları ortaya toplamış. Zıp Zıp minicik elleriyle kulelerin üzerini düzeltmiş. Tıs Tıs ve Pıs Pıs kuyruklarını kulelerin çevresine dönerek çukurlar açmış. Kirpi dikenlerini kullanarak pencereler yapmış. Sonra beş arkadaş kum havuzunun kenarına oturmuşlar. Hep birlikte yaptıkları bu harika kulelere bakmışlar. Hepsi birbirinden farklı olduğu için kulelere farklı şeyler eklemişler. İşte bu kuleler o nedenle böylesine güzel olmuş. Oyun bitince arkadaşlar birbirlerinden ayrılmışlar. Eve ulaşınca Tıs Tıs ve Pıs Pıs olanları Bıs Bıs ve Fıs Fıs'a anlatmışlar. Fıs Fıs onları kutlamış. Ne güzel! Hem yeni bir dostlar edindiniz hem de harika kuleler yaptınız demiş. Bıs Bıs da birbirinizden farklı olsak bile arkadaşlık edebiliriz herkesle diye eklemiş.